Misli nokta com Golden League'de Kaybedenler Kulübü Kuvayi Milliye karşılaşması başlamak üzere. Hakem son kontrollerini yapıyor. Düdük geldi ve karşılaşma başladı. Gökhan baskıya gitti. Uzun bir top, isabetsiz ve top dışarıya çıktı, taç. Taççı İleriye doğru uzun top, Gökhan kontrol etti. Gökhan döndü, vurdu ve top ağlarda gol. Skor bir sıfır. Maçın henüz başında Kuvayi Milliye golü buldu. Serdar kaybetti topu. Kadir. Kadir pas atacak arkadaşını aradı. Müdahale geldi topuna Fatih'ten. Emre döndü geriye. Gökhan ileride top bekliyor. Bayram kaybetti topu. Raşit. Fatih. Raşit'le oynadı. Raşit Fatih'e. Fatih kaybediyor topu. Kaleci uzaklaştırdı. Kadir'i düşündü ama top geçmiyor savunmadan. Faul düdüğü. Raşit. Tevfik. Üç kişi etrafında Tevfik. Döndü geriye. Uzaklardan bir şut. Kaleci çeldi, korner. Korner kullanıldı. Kaleci uzaklaştırdı topu. Gelişine bir şut. Savunmanın da müdahalesi kaleci ve korner. Düzeltiyorum, taç atışı. Kadir. Uzun top ama kısa kaldı. Tevfik.
Top dışarıda. Uzaktan bir şut, kaleci eliyle başlattı oyunu. Uzun top ileriye doğru. Kaleci çıktı aldı. Fatih Konak. Tekrar Fatih. Önünde boş bir alan var. Sol kanada doğru pas. Raşit. Raşit çekti vurdu. Ve top ağlarda. Skor bir bir oluyor. Kuvayi Milliye sağ kanattan pozisyon arıyor. üç kişi bastı orada. Emre. Gökhan tek top. Kontrol edemedi takım arkadaşı. Fatih. Kadir. Kadir'in topuna müdahale. Hakem düdüğüne gitmedi. Orhan. Tevfik. Tevfik'in yerden pası geçmedi. Emre. Gökhan ileride top bekliyor. Gürcan pası. Gökhan. Gökhan bekledi. Gökhan daraçı. Kaleci izin vermedi. Müdahale ve korner. Gökhan gelişine vurdu. Az farkla dışarıda. Tehlikeli geldi Kuvayi Milliye. Tevfik. Tevfik top dışarıda. Köşe vuruşu dedi hakem. Fatih çıktı ileriye. Orta kaleci çıktı, yan topu aldı. Uzaktan gelişine şut ve top ağlarda. Kaybedenler kulübü skoru iki iki yaptı. Ömer. Fatih döndü geriye. Uzun bir top. İyi kontrol gelmedi. Top dışarıda. Taşçı.
Anlaşmazlık orada. Top kaleciye kadar gitti. Fatih kullanacak taç atışını. Fatih verdi pasını. Tevfik gelişine vurdu. Kaleci çeldi, korner. Korner kullanıldı. Gelişine şut. Savunmaya çarptı. Atak devam ediyor. Şimdi ani atak Kuvayi Milliye için. Gökhan ileride ama savunma kademeye girdi. Bayram. Müdahale ve taç. Kadir. Uzun top. Kafayla karşıladılar.
Gel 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 gel.
Bayram. Sert vurdu yerden müdahale. Tevfik'in pası geçmedi. Necati pası sağ kanada. Şut! Gürcan isabetli değil şutu. Tevfik. Raşit kontrol edemedi topu. Kaleci eliyle uzun yolladı. Gökhan'a gelmedi top. Emre kazandı topu. Şimdi ileride az kişi, kaybedenler kulübü.
Fatih. Fatih çizgiye indi, çevirdi. Müdahale ve korner. Fatih kullandı. Top oyun alanında. Fatih döndü. Hakem devam etsin dedi. Uzaktan bir plase kaleci. Bir kez daha korner. Topu oradan çıkarttılar. Şimdi Kuvayi Milliye ani atağa çıkıyor. Gökhan çevirdi içeriye. Şut kaleci. Mutlak gol kaçtı. Bayram'ın pası. Müdahale ve taç. Kadir. Fatih. Raşit. Raşit sol ayağıyla vurdu ama üstten dışarıya çıktı top. Uzaktan şut. Müdahale. Taçla başlayacak oyun. Şeref yerde kaldı, faul. Serbest vuruş kullanacak kaybedenler kulübü. Barajda iki kişi var. Şeref geldi, vurdu. Top dışarıda. Tevfik. Emre karşısında Tevfik'in pası isabetsiz. Anlaşamadı. İki oyuncu kaleci vuruşuyla başlayacak Kuvayi Milliye oyuna. Taşçı. Uzun top Gökhan'a doğru ama top Gökhan'ın çok uzağına düştü. Hatalı pas şimdi Gökhan önünde buldu. Gökhan, Gökhan vurdu. Top dışarıda. Kadir. Uzun top Emre'den. Taşçı şık bir vuruş ama kaleye yönelmedi top. Tevfik. Taşçı girdi araya. Taşçı'nın pası Gökhan'a doğru. Gökhan çok zayıf vurdu.
Kadir kullandı taç atışını. Uzun top. Kadir kazandı topu. Kadir bekledi. Orta Gökhan'a doğru. Gökhan vurdu, top ağlarda gol. Öne geçti Kuvayi Milliye. Orhan. Sol kanada uzun pas Orhan'dan. Müdahale ve taç. Taşçı kazandı topu Orhan karşısında. Orhan'ın müdahalesi. Top uzaklaştırılırken taca çıktı. Taşçı uzaktan vurdu. İsabetsiz. Tevfik top istedi. Tevfik'in pası. Savunma ve faul düdüğü. Kadir döndü geriye. Gürcan kontrol edemedi. Taşçı geldi ve son anda müdahale. Çizgiden çıkarttı Orhan ve ilk yarı sona erdi. Gürcan. Taşçı. Taşçı vurdu. Kaleci çeldi. Kadir müdahale ve taç. Ani atak şansı şimdi kaybedenler kulübü için. Orhan'ın pası. Fatih. Sağ kanada pas. Döndü vurdu kaleci. Gökhan önünü boşalttı. Gökhan vurdu yerden kaleci. Uzaklaştırdı Orhan. Gökhan vurdu. Mükemmel kurtarış. Korner. Gökhan soluna çekti. Önü kapandı. Pası kötü yere. Kadir. Gökhan. Gökhan Kadir'le oynadı. Kadir verdi pasını. Gökhan savunmadan geçit yok. Emre dokundu. Gökhan. Raşit. Top dışarıda taç.
Emre. Sol kanada uzun top. Gökhan. Sıyrıldı rakibinden. İkinci rakibinden de sıyrıldı. Gökhan vurdu. Kaleci. Korner.
Hadi Kadir. Hadi Gürcan.
Tevfik pası sol kanada. Dar açıdan şut. Kaleci iyi kapattı orayı. Uzun top. Gökhan. Gökhan birebir yakaladı. Gökhan. Gökhan üstten dışarıya. Gökhan. Kadir. Kadir bekledi. Kadir'in pası Gürcan'ın önüne. Gürcan. Gürcan top çizgiden çıkartıldı. Son anda müdahale. Şimdi Orhan pasını verdi. Top dışarıda, taç. Raşit. Hatalı pas ondan, taç atışıyla başlayacak oyun. Gökhan. Kadir kaybetti topu, Orhan. Orhan bıraktı sağ kanada. Uzaktan şut. Kaleci çıkarttı. Kadir. Kadir uzaktan vurdu, kaleci. Emre. Kadir çevirdi. Uzaklaştırıldı top. Faul düdüğü. Düdük geldi. Taşçı ve Kadir topun başında. Kadir Taşçı'nın önüne, baraj. Şimdi Raşit. Geçemedi rakibini. Kadir yerden. Gökhan sol kanada. Şut sert yerden sekti ve kaleci. Top dışarıda, korner. Gürkan vurdu. Top dışarıda.
Emre, Emre çok rahat Emre. Emre de çok rahat.
Taşçı çıkarttı Gürcan'a doğru. Müdahale geldi. Taç. Kaybedenler kulübü geliyor. Uzaklaştırdı savunma. Dönen top. Şut. Üstten dışarıda.
Faul düdüğü geldi. Gürcan'ın yaptığı hareket faul. Düdük geldi. Ceza sahasında tehlikeli bir pozisyon. Hakem oyunu durdurdu. Gürcan vurdu uzaktan. Üst direğin dibinden dışarı çıktı top. Kaybedenler kulübü sol kanattan geliyor. İçeriye doğru. Kaleci son anda. Raşit pasını verdi. Raşit'e doğru son anda Gürcan. Kadir topuk pası Emre. Emre topla çıkıyor. Müdahale geldi topuna. Şeref. Yerden bir şut, kaleci ve direk.
Hadi şimdi Bayram, sağ açık senin Bayram.
Kadir. Gökhan. Açı aradı, bulamadı. Diğer kanada kadar gitti. Ortası iyi yere değil. Kaybedenler kulübü geliyor. Kötü kontrol ve top ağlarda gol. Gürcan kötü yere vurdu. İçeriye çevrilen top uzaklaştırdı Kuvayi Milliye savunması. Emre pası geçti. Kadir üçe iki yakaladılar. Gürcan. Gürcan. Sağ kanada indi. Gürcan çevirdi. Gökhan. Gökhan vurdu üstten dışarıya. ikiye iki yakalandı Kuvayi Milliye. Raşit sağ kanada indi. Tevfik. Tevfik'in pası. Şut. Çok kötü yere. Taşçı. Kapandı önü. Döndü. Sol kanada Gökhan. Çekti sağına. Gökhan vurdu. Son anda kaleci ve korner. Fatih. Tevfik. Tevfik vurdu. Top dışarıda. Son saniyeler karşılaşmada Şeref indirdi. Sol kanada yolladı, yolladı topu. Fatih. Sıyrıldı rakibinden. Fatih. Dışarıya çevirdi. Şut az farkla dışarıda.